Herkese merhaba. Gerçekten ilginç günler yaşıyoruz. Özellikle bir haritayı alıp önümüze yeniden düşüneceğimiz, yeniden stratejik değerlendirmeler yapacağımız çok kritik bir sürece girmiş durumdayız. Ve ne yazık ki Türk ekonomisinde yaşadığımız çalkantı da bu çok kritik dönemin tam merkezine yerleşmiş durumda. Niçin haritayı alacağız, neye bakacağız? 2015 yılı itibariyle yaşamakta olduğumuz bir gerçek şuydu. Rusya ile biz eskiden kuzey komşumuz olarak değerlendiriyorduk. Ve Karadeniz'den, Kafkasya'dan komşumuz Rusya ile ilişkilerimizi ona göre tanzim ediyorduk. Ama 2015, 2022 veya 21, yani 6-7 yıl içinde değişen en önemli konu Rusya ile güneyden de komşu olmamızdır. Batmakta olan bütün devletler veya neokolonyalizm diye adlandırdığım yeni sömürgecilik çağında teslim olmaya başlayan bütün milletler er veya geç bir süper gücün veya bir küresel gücün bayrağını taşımaya hazırlanıyorlar. Türkiye'nin küresel sistemde çakıl taşı gibi dik durması ve mekanizmaların içinde o taş kimliğiyle bulunması tabii ki birçok insanı rahatsız eden nitelikte. Türkiye aynı zamanda kendisinden binlerce kilometre uzakta bulunan bir süper güç, tek süper güç diye adlandırılan Amerika Birleşik Devletleri ile de komşu oldu. Bu komşuluk önce Irak'ta başlamıştı, sonra Suriye'nin kuzeyine yansımıştı. Bütün bunlar son 30 yıl içinde yaşadığımız gelişmelerdi. Ama şu anda Amerika Birleşik Devletleri bizim batı komşumuz aynı zamanda. Çünkü Yunanistan'ın Türkiye korkusuyla diyelim veya Yunanistan'da üretilen Türkiye korkusuyla önce Fransa ile sonra da Amerika Birleşik Devletleri ile ikili savunma işbirliği anlaşması yapması ve bu anlaşmaların birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için mantığı içinde değerlendirilerek eğer Yunanistan herhangi bir ülke tarafından saldırıya uğrarsa, kim o, Bulgaristan değil herhalde, nasıl müdahale edileceğinin de pazarlıklarının anlaşmaya bağlanmış olması dikkat çekicidir. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri ile güneyimiz ve doğumuz ve batımızda, Rusya ile de kuzeyimizde ve güneyimizde artık komşuyuz.
Suriye'ye yapacağımız bir operasyonda iki küresel gücü aynı anda karşımızda bulmamız son derece doğal. Batıya dönük olarak tarafımıza yapılacak bir kışkırtmaya karşı uygulayacağımız bir askeri müdahalede Amerikan askeriyle karşılaşmamız kaçınılmaz gözüküyor. Zaten bunu Washington'da Antony Blinken'la bir 5 yıllık ikili savunma işbirliği anlaşması imzalayan ve tabii bu anlaşmanın da tarihsel sürecini açık tutan Yunanistan'ın Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın Katimerini gazetesine verdiği demeç zaten her şeyi ortaya koyuyor. Bakın neler dedi, bakın neler dedi ve iş nereye varıyor. Birebir anlatıyorum, birebir söylüyorum. Anlaşma Yunanistan-Amerika Birleşik Devletleri ilişkisini yeni bir aşamaya taşıyor. Bu daha önce hiçbir zaman yaşanmamış bir aşama. İkili ilişkiler 1990'lı yıllara kadar, yani ikili savunma işbirliği anlaşmasına kadar çeşitli aşamalardan geçmişti. Ama artık stratejik bir karakter kazandı. Demek ki Amerika Birleşik Devletleri ile Yunanistan stratejik bir ortaklığı oluşturmuş vaziyetteler. Geçelim. Öncelikle dikkatini Uzak Doğu'ya çevirmiş. Bu önemli bakın. Afganistan'dan çekilip Irak'tan da çekilmeye hazırlanan Amerika bu anlaşma ile askerlerini topraklarımızda 5 yıl ve daha fazla tutmayı taahhüt ediyor. Bakın ne demek, ne büyük taahhüt. Yani biz Amerikalı buradan gitsin diye çalışıyoruz. Adamlar Amerikalıyı kendi topraklarında tutmaya çalışıyorlar. Buradaki varlıkları, bakın, buradaki varlıkları bizi dış tehditlere karşı koruyacaktır. Bir ülke bize karşı saldırı planladığında artık buradaki Amerikan askerinin varlığını hesaba katacaktır. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben Dedeağaç'a, Girit'e, oraya buraya Amerikan askerini yığdım, ekipmanlarını yığdım, donanmasını da gerekirse yığarım. Sonra da dönerim Türkiye'ye, derim ki hani sen 1990'larda 96'da sanıyorum bir açıklama yapmıştın. Ege'de eğer 12 mil olursa senin karasuların bu de facto savaş demektir demiştin. Ben şimdi 12 mile çıkarıyorum, İstersen sen benimle savaş diyebilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri anladığım kadarıyla Yunanistan'a Nikos Dendias'a şunu demiş. Sen benimle iyi oyna, ben seninle iyi oynayayım. Ben seni zaten Türkiye'ye karşı rahat rahat korurum, merak etme. Merak etme demiş.
Zaten o da diyor, bakın şöyle diyor, Amerika Birleşik Devletleri bizi Batı Balkanların Avrupa Birliği'ne girişinde önemli görüyor. Avrupa ve Orta Doğu hattının merkezine oturtuyor. Bunda son yıllarda İsrail ve büyük Arap devletleriyle Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi kurduğumuz dostluğun önemi büyük. Yani diyor ki ben bir kamp seçtim. Bu kamp iyi kamp, güçlü kamp. Yani başında Amerika var. Sağında solunda da işte Fransa, İngiltere var. Bu tarafında İsrail var, şu tarafında Mısır var falan. Biz iyiyiz. Ben bütün ülkemi de Amerikan askerlerine açtım. Yakında eğer 12 mile çıkarırsam, kusura bakma, sen benimle savaşmayı planlıyorsan önce bir Amerika'yı bir hesaba kat diyor. Şimdi bunu yapabilir mi? Yapabilir. Çünkü gördüğüm kadarıyla gerek Fransa'nın gerekse Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'a açmış oldukları çek ve donanmasını güçlendirme, hava kuvvetlerini güçlendirme, onsunu yapma, busunu yapma şunu gösteriyor bize. Yunan'a diyor ki sen diyor ön cephede dur, ben arkadan yetişirim ve biz bu Türkleri bir şekilde bir yerde sıkıştıracağız, kıstıracağız ve son 15-20 yılda yaptıklarının hesabını bunlara ödeteceğiz. Niye? Çünkü suçumuz büyüdü. Niye? Libya'da bir savaşın gelişimini durdurduk, terse çevirdik. Dağlık Karabağ'da Türk topraklarını geri aldık. Suriye'de ne güzel, Amerika ile Rusya anlaşmıştı. Üçte birini Amerika alıyordu, üçte ikisini Rusya. İran'a da kemiği atar gibi atacaklardı bir şeyler. Ama sonuçta üçüncü bir güç çıktı. Nereden çıktı bu? Geldi Zeytin Dalı, Afrin, Barış Pınarı derken kendine göre bir sistem kurdu İdlib dahil. Şimdi bunların hepsi bu emperyalist küresel hegemonyacı güçler açısından ciddi sorun. Ve bu sorunları biriktiriyorlar içlerinde ve çözmeye çalışıyorlar. Nasıl çözecek? Nasıl çözecek? İşte böyle bir kuşatma mantığı içinde çözmeye çalışıyorlar. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'a yaptığı yatırımı biz bu açıklamalardan sonra şöyle görmek zorundayız. Demek ki mesele Rusya değilmiş. Demek ki mesele Rusya değilmiş. Çünkü zaten baştan beri Kruşçev'in o lafına bakıyorum. Bilir misiniz bilmiyorum. İsmet Paşa ile Kruşçev, Sovyetler Birliği'nin Stalin'den sonraki başkanı, buluşuyorlar. Bizim ordumuz kalabalık ama o günlerde de NATO'nun en kalabalık ordusunu besliyoruz. Ama çok da büyük bir üstün teknolojimiz yok o yıllarda. Yani sadece kalabalık bir ordumuz var. 60'lı yılların başları.
İsmet Paşa'ya Kruşçev diyor ki siz bu orduyu diyor niye bu kadar kalabalık besliyorsunuz diyor. Ya diyor işte tehditler var, ne desin yani, biz NATO ülkesiyiz, bize de NATO ölmeyi <laughs> karar, ölmeyi görev vermiş diyecek hali yok. İşte diyor biz diyor tehdide bak diyor İsmet Bey yani veya Mr. İnönü, eğer diyor bu orduyu Yunanistan ve Arap ülkeleri için ve İran için besliyorsan bu ordu çok fazla. Benim için yani Sovyetler Birliği için besliyorsan çok az. Yazık, yazık parana diyor. Şimdi Kruşçev'le İnönü'nün arasındaki anekdotu buraya bağlayacak olursak, Amerika Birleşik Devletleri'nin oraya buraya koyduğu 3-5 bin tane asker Rusya'ya göre çok az. Ama demek ki o askerlerin bir başka görevi var ki oraya buraya gelip konuluyorlar. Onlar da Türkiye'yi durdurma kararlılığı içindeler. Şimdi Ege'de Yunanistan'ın kışkırtmaları benim gördüğüm kadarıyla devam ediyor. Türkiye reflekslerini kontrollü olarak kullanmaya çalışıyor. Ve bu reflekslerin biliyorsunuz 30 Eylül'de Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine bir mektup verdik. Dedik ki Lozan ve Paris anlaşmalarına göre silahsızlandırılmış olması gereken adalar, Adalar Denizi'ndeki adalar ne yazık ki silahlandırılmış vaziyette, bunu önleyin. Bu şu demek, Türkiye burayı takip ediyor. Eğer yarın bir gün buradan büyük bir patırtı çıkarsa biz size zaten mektubu şu gün vermiştik demek için bu mektubu veriyoruz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye dönük yüzündeki durum şu. Bir, Suriye'nin kuzeydoğusunda Türkiye'nin bütün müdahalelerine ve uyarılarına rağmen PKK-YPG unsurlarını devletleştirme ve ordulaştırma yönündeki çalışmalarını hiç aksatmadan Brett McGurk bölgeye gelmeden ve tamamen Amerikan Merkez Komutanlığı'nın himayesinde yürütüyorlar. Ve bana gelen bilgilere göre bir dönem 65 bin olan oradaki terör ordusu personel sayısı şu sıralarda 130 binlere dayanmış vaziyette. Zırhlı araçlar, hava savunma sistemleri ve bütün gelişmiş silahları ve tank savar füzelerini bu adamlara veriyorlar. Ve zaten şehitlerimiz de dikkat edecek olursanız bu noktalarda gelişmiş mühimmatın kullanıldığı noktalarda verdiğimiz bir nokta oluyor. Bu bir esasında savaş nedeni. Yani biz Amerika Birleşik Devletleri'nin Meksika sınırında konuşlanmış, atıyorum Zapata diye bir örgüt var ise ona silah versek Amerika bize ne der?
Amerika bize ne der, ne yapar? Arkadaş sen benim sınırımdaki bir örgüte niye silah veriyorsun diye en azından sormaz mı? Ama Amerika'ya biz bunu yıllardır soruyoruz, cevap alamıyoruz. Ve şimdi bir de Yunanistan Kıbrıs Rum yönetimi. Tam bir kuşatma, tam bir hesaplaşma arayışı. Zaten FETÖ'nün kaynaklarından da aldığımız o sözlerden falan, Michael Rubin'in yazılarından falan, Türkiye ile Türkiye'nin hazırı olmadığı bir savaş senaryosu üzerinde çalışıyorlar. Yani biz bütün senaryolarımızı hazırlamışken beklemediğimiz bir yerden bizimle çatışmayı planlayan bazı güçler var. Bu neresi olabilir bilemiyorum ama bir yerden bizim hazır olmadığımız, ben Ege'den ve Kıbrıs'tan bekliyorum bunu. Çünkü sonuç itibariyle Türkiye Kıbrıs'a da Ege'ye de şöyle bakıyor şu anda A planı çerçevesinde. Ya sonuçta biz bir Avrupa Birliği tam üyesi olmuş Kıbrıs Rum yönetimi, öbürü de zaten NATO müttefiki. Yani bizim aramızda bir patırtı olsa bile birileri araya girer bu işleri çözer diye bakıyoruz Kardak krizinde vesairede olduğu gibi, ama bakmayalım. Bakmayalım çünkü o birileri karşımızdaki provokatif minik gücün sesinin yüksek çıkmasına neden olacak kadar kendilerini bize karşı biçimlendirmiş ve yapılandırmış bir pozisyonda bakıyorlar bize karşı. Şimdi bu yönden baktığınız zaman karşımızda Yunanistan için söylüyorum, tam bağımsız bir devlet olduğunu ifade edemeyiz. Yani sonuçta yeni kolonyalizmin, yeni sömürgeciliğin tipik bir örneği olan ve kararlarını milliden çok küresel güçlerin desteğinde ve küresel güçlerin talimatları doğrultusunda verebilen bir devlet yapılanması var şu anda Atina'da. Yakalanmış oldukları çok ağır ekonomik krizden sonra Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği'nin zaten mali sömürgesi haline gelmiş bir devlettiler. Son yaptıkları ataklarla da Fransa ama özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesinin altına girerek bir tür manda yönetimine sahip bir devlet yapısına kavuştular. Yani bugün itibariyle Konstantin Mitsotakis'le mesela Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın yapacağı bir görüşmenin bir anlamı yok. Çünkü Mitsotakis'in kim iplerini tutuyor, o kuklayı kim oynatıyorsa tıpkı Beşar Esed olayında olduğu gibi onunla konuşmak gerekiyor. Beşar Esed'le konuşalım diyenlere ben hep aynı şeyi söyledim. Beşar Esed'in patronu Vladimir Putin. Onunla gidip konuşuyoruz işte. Şimdi demek ki Yunanistan'la bağlantılı sorunlarımızı da büyük bir olasılıkla Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa ile konuşacağız ve İngiltere ile konuşacağız. Yani Atina ile konuşmanın giderek anlamını kaybettiği yeni bir jeopolitik döneme giriyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden şimdi böyle herkes efendim Yunanistan'la barış nasıl olur? Yunanistan'ın ne barış ne de savaşa karar verecek hali kalmadı. Bunu anlatıyorum. Onlar birilerinin verdiği kararları uygulamakla yükümlü. Ben bunlara vasal devlet, vasal state, yani tutsak devlet diyorum bu türlere. Tutsak devletlerle çevriliyiz. Ermenistan da öyle. Ermenistan kağıt üstünde bir devlet. <laughs> Çağırıyor Nikol Paşinyan'ı. Nikol Paşinyan Moskova'ya gidene kadar ne Zangezur koridoru mu ben falan filan diyor. Bir gün sonra ya o koridorun adını anmadan ya esasında tabii ki Türkiye ile Azerbaycan'la ilişkimiz şöyle olmalı böyle. O zaman kim sana bunu fışfışladı? Çok affedersiniz, Vladimir Putin. Demek ki Ermenistan diye normal bir devlet yok. O da bir tutsak devlet. O da bir büyük gücün bayrağının zaten sınırını Rus askeri koruyor. Daha ne anlatayım? Türkiye sınırını Rus askeri koruyor. <laughs> Ermeni askeri yok Türkiye sınırında Ermenistan'ın. Böyle bir ülke, böyle bir durumla karşılaştık biz. Ne Beşar Esed devlet, ne Irak devlet. Yani etrafımızda şöyle Yunanistan'dan başlayıp Yunanistan, Kıbrıs Rum, Suriye, Irak, bu tarafa dön Ermenistan, devlet olmayan devletlerle ve onların patronlarıyla boğuşuyoruz. Patronlar kim? Ya Amerika ya Rusya. Böyle bir durum var ve bu durum bize çok büyük kışkırtma ve provokasyon olarak dönme kabiliyeti taşıyan bir durum. O yüzden Türkiye'nin bugünden itibaren yeni bir Adalar Denizi ve Doğu Akdeniz atağına ihtiyacı var. Yani bu atağı Yunanistan'a karşı yapmayacağız. Yunanistan mış gibi olacak tabii. Sonuçta Yunanlılar bağıracak falan ama biz bu atağı bizi güneyden ve batıdan kuşatmaya çalışan bir süper güce karşı göstermek zorundayız. Eğer bunu gösteremezsek ve bu konuda bak ben seninle bilek güreşine girerim görüntüsünü veremezsek kısa bir zaman dilimi içinde o Dedeağaç'taki Amerikan askerinin daha da aktif hale geldiğini göreceğiz. Bunlar bir harita üzerinde çalışıyor. Hele hele Yunanistan'ın 12 mil gibi büyük bir maceraya girmesi halinde şunu söyleyeyim, kesinlikle ve kesinlikle Batı ve Transatlantik İttifak bizi hazır olmadığımız bir hesaplaşmaya sürüklüyor anlamına gelecektir. Zaten son cümle olarak şunu da ifade edeyim. Bugün itibariyle NATO bitmiştir. Eğer bu NATO'nun içindeki iki büyük silahlı kuvvetlere sahip iki büyük devlet, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri, yine bir NATO üyesi olan Yunanistan ile yine bir NATO üyesi olan Türkiye'ye karşı ikili savunma işbirliği anlaşması imzalıyorlarsa zaten kolektif savunma ve birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için şiarı çerçevesinde yapılandırılmış 70 yıllık bu ittifak bitmiştir. Bağdat haraptır. Bunu böyle görün ve Türkiye'nin de bunu Brüksel'e aynen böyle anlatması gerekmektedir. Bunu bu şekliyle anlatmamız gerekir. Eğer siz bir ittifakın içinde aynı ittifak üyesi olan bir başka üyeye karşı ikili, üçlü, dörtlü savunma işbirliği anlaşmaları imzalıyorsanız indirin o bayrakları, dağılalım gidelim. Son çıkan da elektriği söndürsün. Hikaye budur. Türkiye yüzünden Batı çok hassas bir kurumunu ve savunma konseptini, kavramını tarihin çöp tenekesine atmak üzere. Bu işin içinden biz de zararlı çıkarız belki ama çoktan çok gider, azdan az gider, onu da bilin. Kalın sağlıcakla.